Evet, şimdi bu defterin tam sesli e, turunu yapacağız. Hızlıca yapacağız ama. Şimdi ilk sayfamızda şöyle bir kolaj var. Kolaj sayılır mı bilmiyorum. Kolaj sayılmaz bence. İki tane kağıdı üst üste yapıştırmışım. Üstüne çizdiğim şey yapıştırmışım işte. Anladınız siz. Burada sulu boya ile yaptığım bir şey var. Burada da akrilikle yaptığım. Guajla mıydı, akrilikle miydi? Hatırlamıyorum. Ama e, şunu hatırlıyorum. Ben her gün bunu aynı şeyi çizip geliştirecektim kendimi. Çizmedim. Öyle kaldı. Bir kere çizdim sadece. Burada çıktının kaç lira oluyor diyor. Benim tersimde kalıyor, göremiyorum. Altı buçuk liraymış. Renkli çıktının sayfa başına mı? Aynen, sayfa başı. Burada akıllı çay bardağı var. Deneme yapmışım yani. Çok önemli şeyler değil. Burada şöyle, şöyle göstereyim. Develer var. Annem deve çizmemi istiyordu. Hala istiyor. Ben de güzel çizme, çizemediğim için ya tuvalet çizmemi istiyor da ben de güzel çizemediğime inandığım için tuvalet çizmiyorum. Deneme yapmıştım burada. Deve. Bu da karınca yiyen. Ay şu karınca <laughs> tersime geliyor. Yine bir şeyler bir şeyler. Böyle. Bu sayfa çok saçma ya. Ama neyse. Hı, bu ben küçükken çiçeği böyle ama böyle tutmuyormuşum ben. Şey şöyle tutmuyormuşum. Böyle dibinden tutuyormuşum çiçeği. Diyormuşum ki bak tetek diyormuşum. Anneme babama veriyormuşum. Teteği. Böyle. Pinterest'te gördüğüm şeyleri çizmişim. Böyle şeyler çizmişim. Bu zaten bunu Instagram'da paylaştım. Çok beğendiniz. Sağ olun, var olun. Bunu da Instagram'da paylaştım. Bunlar şey önceden çizip de o kadar da beğenmediğim sayfaların üstüne sonradan bir şeyler yapıştırıyorum. Ben bunları buradan düzgün gösterememişsem eğer şey yapayım. Üstüne görüntü eklerim. Daha güzel bir şekilde videosunu çekip. Böyle. Hmm, bunlar mandalina stickerları. Mandalina etiketleri. Burada da şu aşırı ince uçlu bir kalemi denem, denedim yani. Onu denemek için çizdim. Bu benim defterimin sayfası. Stickerlar. Defteri kullanmayı bıraktım da bitti yani işim defterle. Çizdiğim böyle yapıştırdım stickerları falan orada ziyan olmasın diye bunun içine yapıştırdım. Yine defterden. Bunu çizerken Britney Spears belgeseli gibi bir şey. Britney Spears'ın kitabını mı okudukları bir video. Öyle bir şey izliyordum. Ben çok hastaydım. Yer yatağında yatıyordum. O kadar. Hatırlayabildiklerim bu kadar.
Bunu çok seviyorum. Şunu çok seviyorum. Şunu çok <laughs> seviyorum. Bunları çizdiğim zaman tramvaydaydım ya da sınıftaydım. İkisinden birisi. Tramvayda da olabilirim, sınıfta olabilirim. Bunu çizdim, kalemi çok seviyordum ama kalem bitti yani. Üç tane olmuşsun aynısından sonra bitti. Sonra onu canlandırmaya çalıştık. Babam başka bir jel kalemin tüpünü ona şey yaptı. Neyse işte. Ondan sonra olmadı ama. Belki de olur. Belki ben becerememişimdir onu kullanmayı. Pinterest'ten gördüğüm şeyler. Pinterest'ten gördüğüm şeyler. Pinterest'ten <laughs> gördüğüm ayakkabılar. Pinterest'ten gördüğüm şeyler. Pinterest'ten gördüğüm şeyler. Pinterest'ten <laughs> gördüğüm şeyler. Elma, deniz anası, elma, elmaz, elmana ya da birisi bununla ilgili çok güzel bir şeyler demiş de şimdi hatırlamıyorum. Yine Pinterest'ten gördüğüm şeyleri böyle harmanlamışım ama çok da sevdiğim sayfalar değil bunlar. Bunlar da çok sevdiğim sayfalar değil. Bunlar da çok <laughs> sevdiğim sayfalar. Şunları seviyorum şey. Şunu. Şunu seviyorum. Şu, şu Jedediah'nın ismini hatırlıyorum da diğerinin ismini hatırlamıyorum. Bu ikiliyi çok seviyorum. Yine Pinterest'ten gördüğüm şeyler. Pinterest'te gördüğüm şeyler. Şöyle. <laughs> Bunu çok seviyorum. Şöyle. Kuru kalem. Mavi kalem. Şu. Bu kalem. Travmatize olmuş havuç ya da üzgün havuç. Bilmiyorum. Bu ağaçları çok seviyorum. Hatta belki bu defterde en sevdiğim sayfa desem abartmış olmam şu sayfa gerçekten. Bu sayfayı çizerken arabanın sürücü koltuğunda oturuyordum. Babamın D G S'den çıkmasını bekliyordum. Ve annemle sohbet ediyorduk. Ve hava güneşliydi. Ve fo-, bu, bunun fotoğrafını çekmiştim bu sayfanın arabada onda. Ve bunun üstünde böyle gökkuşağı rengi gibi, e, bir yansıma vardı. Fotoğrafı şey yaparsam, bulursam, üşenmezsem koyarım ekrana bir yerlere. Ağaç, ağaç. Bunları Instagram'da çizim isteklerini böyle buraya yaptım. Bir dakika şöyle göstereyim tek tek de kendi isminizi görürseniz tatlı olur.
Tersime geliyor çok. Heh. Tamam, gözüktü. Bir de biraz kısık konuşmaya çalışıyorum. Hem de anlaşılır konuşmaya çalışıyorum. O yüzden kusura bakmayınız. Kuru boya, kuru boya, kuru boya. Ben böyle sade şeyleri de çok seviyorum ama çok karmaşık böyle cırtlak renkli şeyleri de çok seviyorum. Bu sayfayı çok sevdiniz. Ben de çok sevdim bu arada. Benim için de çok gerçekten huzurlu gelen bir ikili bu iki sayfada. Yan yana da böyle renk tonları şeyleri aşırı yani yakışıyor. Seviyorum bu sayfayı. Öyle. En sevdiğim şey bu iki sayfada şu. Şu boncuğun üstüne meyve şeyi yapmış olmak. Boncuğun meyve olması. Bunlar yine defterime, okul defterime çizdiğim ve sonra oradan kesip aldığım şeyler. Derste falan çizdim. Ben normalde bunların üstüne başka bir şeyler yapıştırmıştım da sonra geri çıkarttım. O yüzden birazcık pirit şeyi var, izi var. Yine defterime çizmiştim. Yok, bunu tramvayda çizdim. Çok net bu tramvayda çizildi. Hatta şu benim çantamın kenarına takılıydı o zaman. Buna bakarak çizmiştim. Bunu Pinterest'te paylaşmam ama Instagram'da hiç paylaşmadım. Bir anlamı var mı? Var. Ama saçma yani. Ama saçma da değil de işte şey düşünerek yaptım ben bunu. Bunlar bu arada post öykü kitabındaki çizimler. Ve şu limonlar değil. Limonları arkadaşım vermişti. Post öyküdeki çizimler işte kesip kesip bir şey oluşturmak istedim. İkisi de aynı şeyi okuyor burada. Tamam mı? Aynı kitabı okuyorlarmış. Ama ikisinin de kafasında bir şey, bir fikir beliriyor. Ama aynı değil. Birisinde portakal beliriyor, birisinde limon beliriyor. Bir de kedi başka bir evrende. Bu ikisi aynı kitabı okuyorlar ya, başka bir evrende ikisi aynı yerdeler. Ama farklı şekillerde. İki kediler yani. Bilmiyorum. <laughs> If it makes sense gerçekten. Şunu annemin animasyon fikri vermişti bana da, şunu yap şunu çiz diye. bir yedi yirmi dört tarihte. Ama göstermeyeyim. Yaparsam gösteririm. Saçlı balık. Şöyle. Hı. Ya biraz kendi, yani kendi görüntümü gördüğüm yer bana çok ters geliyor. O yüzden şeye de alışamadım yani. Hareketimin aynalı olmasına alışamadım. Böyle. Hı, şunu da çok seviyorum. Şu sayfaları.
Bunu yeterince güzel çizemeyeceğim gibi düşündüm. O yüzden çizmedim Dexter'ı. Bu House. Bunu da öyle. Zaten gösterdiğim için açıklamasını yapmadım ama seviyorum bunu çok. Çok kısa yaptım ama böyle hani aklımda bir şey canlanarak yaptım. <laughs> Bilgisayarın kasasından ses geldi. Duydunuz mu bilmiyorum. Bu sayfaları da seviyorum ya. Ama şey yani bunlar hep böyle çok uğraşmadığım sayfalar yani uğraşsız sayfalar. Şöyle şunu da göstereyim. Bir kedi. <laughs> Bu adamı çizmek çok sarıyor ya. Bu adamı ben dijital olarak da çizdim, paylaştım. Bu, bunu çok seviyorum. Ama yeterince güzel e, yansıtamadığımı düşünüyorum. Bunu güzel bir daha çizmeye çalışacağım. Bu bir kedi, kedi ama insan derisinde bir kedi. Hatta sivilcesi bile var. Öyle yani buradaki şeyler genelde şey gibi hani tam bitmiş şeyler değil de o anlık aklıma bir şey gelmiş yapmışım gibi yani hepsi. Bunlar da defterimden. Ders defterimden. Yine aynı adam. Post öyküden kaçırdığım şeylerle, illüstrasyonlarla, renkli kağıtlardan yaptığım elma çöpleri. Bu neydi biliyor musunuz? Bu e, neyse şimdi üşendim anlatmaya. Da şu ağaç böyle.
Ben daha çok zırh ve böyle şövalye çizmek çok istiyorum ama bakalım, bir ara çok çizmek istiyorum. Yani bu konuda gelişmek istiyorum, anladınız mı? Herhangi bir referansa bakmadan çizebiliyor olmak istiyorum. Mesela ben bunu bir referansa bakmadan çizdim. Bunu bir referansa bakmadan çizdim. Aynı şekilde şöyle bir zırh çizmek istediğim zaman da hiçbir referansa bakmadan kafamda böyle sağ sola karalayabilmek istiyorum. Bakalım. Bunu da kendi elime bakarak çizdim. Bu Nosferatu'ya benziyor. Ama gerçekten ona bakarak çizmedim. Şu yanlışlıkla oldu. Şurada bir fazlalık var ya, fazla mavi çizgiler var. O yanlışlıkla oldu. Hatta ben paylaşırken onu Procreate'den kapattım üstünü. O şekilde paylaştım. Aloe vera. Bu da son sayfa. Bu çok şey bir şey değil. Mürekkepli ya. Adını unuttum. Divit mi? Böyle. Adını şu an unuttum valla. Bazen unutuyorum ya çok kelimeleri. Öyle onu denedim. Öyle. Bunu denemiştim yani ve tahmin ettiğimden daha kalınmış ucu. Mürekkebi bayağı daha güzel. Kalanı boş. Bunları da artık çizdikçe görürsünüz. Bu kadar da. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hani neredeyse hiç kırpmadan atmaya çalışacağım. Her ne kadar kendime cringe olsam da biraz. Hadi bay bay.